AmmârBinYâsir, cennetten bir adam. Eğer cennette doğup, orada yetişip, sonra da bir nur ve zinet olarak yeryüzüne gönderilen insanlar olsaydı, bunlar Ammar, annesi Sümeyye ve babası Yasir olurlardı herhalde. Fakat niçin olsaydı diyoruz ki? Böyle bir varsayımda niçin bulunuyoruz ki, Yasir ailesi gerçekten cennet halkındandır. Hazreti Peygamber onlara sabır edin ey Yasir ailesi, varacağınız yer cennettir derken teselli olsun diye konuşmuyor, bilakis bildiği ve gördüğü bir gerçeği dile getiriyordu. Ammar'ın babası Yasir bin Amir, memleketi olan Yemen'den ayrılmış bir dost ve kardeş bulma ümidiyle yollara koyulmuştu. Mekke'yi beğenmiş ve orada yerleşmişti. Ebu Huzeyfe bin Muğire'nin himayesinde orayı vatan edinmişti. Ebu Huzeyfe onu cariyelerinden Sümeyye binti Hayyat ile evlendirmişti. Daha sonra bu kutlu evlilikten Ammar dünyaya gelmişti. Yasir ailesi erken dönemde Müslüman olmuş ve Allah'ın hidayete erdirdiği o kutlular, kervanına katılan ilklerden olma şerefine ermişti. Ve ilk Müslümanların başına gelen Kureyş'in o acı azabından paylarına düşeni fazlasıyla almıştı. O sıralar Kureyş, Müslümanları sindirmek için her türlü çareye başvuruyordu. Eğer Müslüman olan kişi zengin ise onu tehditle sindirmeye çalışıyorlardı. Ebu Cehil, zengin bir Müslümana rastladığında, senden daha hayırlı olan babalarının dinini terk ettin. Seni akılsızlıkla suçlayacağız. Şerefini beş paralık edeceğiz. Ticaretine engel olacağız, iflas edeceksin şeklinde sözler söyleyerek psikolojik savaş yapıyordu. Öte yandan eğer Müslüman olan kişiler Mekke'nin fakir, zayıf ve köle insanlarıysa bunlara karşı daha şiddetli sindirme hareketleri uygulanıyordu. Yasir ailesi bu gruptandı. Bunlara işkence etme görevi mahzum oğullarına verilmişti. Bu insanlar Yasir ailesini her gün Mekke'nin yakıcı sıcağına çıkarırlar ve akla, hayale gelmedik işkenceler yaparlardı. Bu azap ve işkenceden Sümeyye'nin payına düşen gerçekten korkunç ve akıllara durgunluk verecek şiddetteydi. Sümeyye'nin o vakit gösterdiği azim ve kararlılıktan ileride Müslüman kadınların durumunu anlatırken bahsedeceğiz. Şimdilik şu kadarını söyleyelim ki, ilk kadın İslam şehidi Sümeyye'nin o gün gösterdiği cesaret, abartısız beşer tarihinde bir eşi ve benzeri daha görülmemiş değerdeydi. Bu azim ve kararlılığı sayesindedir ki Sümeyye her asır ve zamanda müminlerin gönlünde şerefli bir anne olarak taht kurmuştur.
Resulullah Yasir ailesinin işkence edildiği yere gelir, bakar, fakat o gün için elinde onları kurtaracak bir güç olmadığından çaresiz kalırdı. Bu, tamamen Allah'ın bir kaderi ve takdiriydi. Bayrağını Hazreti Muhammed'in dalgalandırdığı bu yeni din, Hanif olan İbrahim'in dini, geçici bir ıslah hareketi değildi. Bilakis inananlar için bir hayat düsturu ve yaşam biçimiydi. O halde müminlerin bu dini, kahramanlıkları ve fedakarlıklarıyla birlikte gelecek nesillere aktarmaları gerekmektedir. Zira din ve akidenin ayakta durabilmesi bu şerefli ve yüce fedakarlıklara bağlıdır. Bu mücadele ve fedakarlıkların her biri, müminlerin kalplerine sadakat tohumları eken ve onları dinin hakikatine erdiren birer numunedir. Evet, İslam için kendisini feda edenler vardı ve olmak zorundaydı. Nitekim Kur'an-ı Kerim birçok ayetinde bu manaya işaret etmiştir. İnsanlar, inandık demekle bırakılıverileceklerini, imtihana tabi tutulmayacaklarını mı sandılar? Yoksa siz, Allah içinizden savaşanlarla savaşmayanları belli etmeden, sebat edenlerle etmeyenleri belirlemeden cennete girivereceğinizi mi sandınız? İki ordu karşılaştığı gün size gelen musibet, Allah'ın emriyle idi. Bu, Allah'ın müminleri ayırt etmesi, münafık olanları da açığa vurması içindi. Allah müminleri sizin üzerinde bulunduğunuz şu halde bırakacak değildir. Nihayet murdarı temizden ayıracaktır. Yoksa siz kendi halinize bırakılıverileceğinizi, içinizden cihat edenleri Allah'ın bilmediğini mi sandınız? Andolsun biz onlardan evvelkileri de imtihan etmişizdir. Allah elbette sadık olanları da bilir, yalancı olanları da bilir. İşte Kur'an müminlere fedakarlığın, imanın cevheri ve özü olduğunu bu şekilde anlatıyor ve zalimlerin zulmüne sabır ve inatla karşı konulması neticesinde imanın faziletlerinin birer birer ortaya çıkıp şekilleneceğini haber veriyor. Bu şekilde Allah'ın dini temellerini sağlamlaştırarak kökleşiyor ve kendisini bu yolda feda ederek nefsini tezkiye eden Allah erlerinin hayatlarından çarpıcı tablolar sunarak gelecek nesillere yol gösteriyor, ışık tutuyor. İşte Sümeyye, Yasir ve Ammar da kendilerini Allah yoluna adamış, bu mübarek yüce ve örnek şahsiyetlerindendirler. Hazreti Peygamber'in her gün Yasir ailesinin işkence edildiği yere gidip, onların sebat ve cesaretlerine tanık olduğunu söylemiştik. Onların bu içler acısı durumu karşısında Resulullah'ın yüce kalbi şefkat ve merhametle dolardı.
Ama o gün için elinden bir şey gelmezdi. Yine böyle bir günde Resulullah dönüp gideceği sırada Ammar, "Ya Resulullah, artık dayanamıyoruz, takatimiz kalmadı" diye seslendi. Resulullah da, "Sabır, ey Yasir ailesi, muhakkak ki varacağınız yer cennettir" buyurdu. Ammar'a uygulanan azabı arkadaşları şöyle anlatıyorlar. Amr bin el-Hakem, Ammar'a ne dediğini bilmeyinceye kadar işkence edilirdi. Amr bin Meymun, müşrikler Ammar bin Yasir'i ateşte yaktılar. O sırada Resulullah oradan geçmekteydi. Yapılanları görünce elini başına koydu ve "Ey ateş, Ammar için serin ve emin ol, tıpkı İbrahim'e olduğun gibi" buyurdu. Bütün bu işkenceler karşısında Ammar bedenen bir acı ve ıstırap duymaktaydı. Fakat ruhen rahat ve huzur içindeydi. Evet, Ammar ruhen rahat ve huzur içindeydi. Ta ki müşriklerin eziyet ve işkencelerinin son haddine vardığı o güne kadar. O gün müşrikler Ammar'a akla hayale gelmedik işkenceler yapmışlar ve Ammar şuurunu kaybetme noktasına gelmişti. Bu sırada müşrikler ondan kendi ilahlarını hayırla yad etmesini istediler. Ammar da kendinden geçmiş, şuurunu kaybetmiş bir halde onların dediklerini tekrarladı. Aklı başına gelip durumu fark edince ben ne yaptım diyerek daha büyük bir acı ve ıstırapla kıvranmaya başladı. İşte o gün bu durumun verdiği azap, müşriklerin tüm işkencelerinden daha ağır gelmişti Ammar'a. Ammar, ben böyle bir şeyi nasıl söylerim, bunu nasıl affettirebilirim düşüncesiyle adeta kahrolmaktaydı. Zira daha önceki eziyet ve işkenceler bedenine dokunurken, bu defa ruhu acı ve ıstırap içindeydi. Zor olan da buydu. Fakat Allah'ın lütuf ve merhameti genişti. Nitekim zorlama anında söylenen bu tür sözlerin affolunacağı hakkındaki ayeti kerimeyi inzal ederek, Ammar ve onun durumunda olanların kalplerine adeta su serpmişti. Allah Resulü Ammar'la karşılaştı. Ammar ağlıyordu. Resulullah onun gözyaşlarını sildi ve ona, "Müşrikler seni yakaladılar, suya batırdılar. Neredeyse nefesin kesilecekti. Sen de şöyle şöyle dedin" diyerek olanları görmüşçesine anlattı. Ammar da cevaben, "Evet ya Resulullah" dedi. Allah Resulü de ona, "Eğer seni aynı şeye tekrar zorlarlarsa yine onlara aynı şeyi söyleyebilirsin" buyurdu ve şu ayeti kerimeyi okudu. Ancak kalbi imanla dolu olduğu halde kelime-i küfrü söylemeye zorlanan kişi hariç.
Bu ayetle Ammar rahatladı, kalbi sükûna erişti, ruhunu ve imanını yeniden kazandı. Bunun ötesi onun için önemli değildi. Ammar'ın sebatı karşısında müşrikler çaresiz kaldılar. İstediklerini elde edemeyip zelil bir halde geri çekildiler. Hicretten sonra müminler Medine'ye yerleştiler ve İslam toplumunun ilk temelleri burada atılıp yerleşmeye başladı. Bu toplum içerisinde Ammar'ın müstesna bir yeri vardı. Allah Resulü onu çok sever, ashabına onun imanı ve ahlakıyla ilgili övücü sözler söylerdi. Resulullah onunla ilgili olarak şöyle buyurmaktadır. Ammar, ağzına kadar imanla dolu bir insandır. Halid bin Velid ile Ammar arasında cereyan eden üzücü bir olay sebebiyle de Allah Resulü, Ammar'a düşmanlık eden Allah'a düşmanlık etmiştir. Ammar'a buğz eden Allah'a buğz etmiştir, buyurdu. Bunun üzerine İslam kahramanı Halid bin Velid derhal Ammar'ın yanına gitmiş, özür dileyerek affını istemişti. Medine'ye hicretlerinin akabinde Müslümanlar hemen bir mescit inşa etmeye koyulmuşlardı. Ashab bir yandan çalışıyor, bir yandan da Ali'nin söylediği şu şiiri tekrar ediyordu. Ayakta ve oturarak yahut toz toprak içinde kalarak Allah'ın mescitlerini onaranlar hiç bu şekilde olmayanlarla bir olurlar mı? Ammar da mescidin bir tarafında çalışıyor, bir yandan da yüksek sesle bu şiiri okuyordu. Arkadaşlarından birisi Ammar'ın bu sözlerle kendisini ayıpladığını zannetti ve onun hakkında ileri geri konuşarak ona buğz etti. Bu durum karşısında Allah Resulü, Ammar'la ne alıp veremediğiniz var? O sizi cennete davet ediyor, sizse onu cehenneme çağırıyorsunuz. Muhakkak ki Ammar bendendir, benden bir parçadır, buyurdu. Resulullah'ın bu derece sevdiği bir insanın imanı, sadakati ve dostluğu da şüphe yok ki kemal noktasında olmalıydı. Nitekim Ammar bu meziyetlere sahip bir kişiydi. Allah, hidayet ve nimeti ona bolca ihsan etmişti. Öyle ki hidayet ve yakindeki derecesi sebebiyle Allah Resulü onun imanını tezkiye etmiş, ashabına onu örnek göstermiş ve benden sonra Ebu Bekir ve Ömer'e tabi olun, Ammar'ın ahlakıyla ahlaklanın buyurmuştu. Raviler onu şu şekilde vasfetmektedirler. Uzun boylu, maviye çalan siyah gözlü, omuzları arası geniş, çoğunlukla susan, az konuşan bir insandı. Bu vasıflara sahip bir insanın hayatı acaba nasıl geçti? Muallimi ve önderi Resulullah ile tüm savaşlara katılmıştı. Bedir, Uhud, Hendek, Tebuk ve diğerleri Allah Resulü'nün vefatından sonra da gazvelere iştirak etmişti. İranlılarla, Rumlarla ve daha önceki Ridde savaşlarında Ammar hep en ön saftaydı. Allah yolunda cesur, gayretli ve kararlı bir asker.
Takva ve vera sahibi kutlu bir Müslüman, müminlerin emiri Ömer bin Hattab, Müslümanlar üzerine tayin edeceği valilerini büyük bir dikkat ve titizlikle seçerken, gözleri öncelikle Ammar bin Yasir'i arıyordu. Onu Kufe'ye vali tayin etmiş ve Beytülmal'in gözetimini de İbn-i Mes'ud'la beraber ona bırakmıştı. Sonra da Kufe ehline şu müjdeli mektubu yazmıştı. Size Ammar bin Yasir'i vali olarak, Abdullah bin Mes'ud'u da öğretmen ve vezir olarak gönderiyorum. Bu ikisi Muhammed ümmetinin şereflilerinden ve Bedir ehlindendirler. Ammar, valiliği sırasında dünya ehline zor gelen bir yönetim takip etti, hatta bazıları kendisine karşı bile geldiler. Valilik Ammar'ın tevazu, zühd ve takvasını artırdı ve o, bu ölçülerden kesinlikle ayrılmadı. Kufe'de kendisinin çağdaşı olan Ebul Huzeyl onunla ilgili olarak şöyle diyor. Ammar'ı valiliği sırasında Kufe çarşısından salatalık satın alıp sırtına yükleyerek evine götürürken gördüm. Yine valiliği sırasında halktan biri kendisine "Ey kulağı kesik" diye seslenmişti. Ammar Yemame Savaşı'nda bir kulağını kaybetmişti. Elinde güç ve kuvvet olmasına rağmen adama bir şey yapmamış, sadece beni en hayırlı kulağımla ayıpladın. Zira ben onu Allah yolunda kaybettim demekle yetinmişti. Evet, Yemame Ammar'ın büyük ve şerefli günlerinden biriydi. O gün Müseylime'nin askerleriyle kıyasıya mücadele etmiş, aslanlar gibi çarpışmış ve bu arada bir kulağını da kaybetmişti. Ammar, bir ara Müslümanların zaafa düştüklerini görmüş ve onların toparlanmaları için elinden geleni yapmıştı. Bu durumu Abdullah bin Ömer şöyle anlatıyor. Ammar bin Yasir, Yemame günü bir kayanın üzerine çıkmış şöyle bağırıyordu. Ey müminler, cennetten mi kaçıyorsunuz? İşte ben Ammar bin Yasir'im, benimle gelin. Bu arada Ammar'a baktım, bir kulağının kesilmiş olduğunu gördüm. O ise hala tüm şiddetiyle vuruşmaya devam ediyordu. Evet, Resul-i Azam ve Muallimi Kamil Hazreti Muhammed'in büyüklüğünden şüphe eden varsa, onun bu güzide ashabına baksın ve kendi kendine şu soruyu sorsun. Bu derece yüce şahsiyetleri o büyük muallim ve Resul'den başka kim yetiştirebilir? Savaşa daldıklarında zafer kazanmaktan öte ölüme gülerek gidiyorlardı. Halife ve yönetici oldukları vakitte yetimlerin koyunlarını sağıp hamurlarını yoğuracak kadar mütevazı ve alçak gönüllü idiler. Ebu Bekir ve Ömer gibi vali olduklarında da kendi yiyeceklerini kendi sırtlarında taşımışlardı. Ammar gibi veya rütbelerini bir yana bırakıp hurma yapraklarından yaptıkları sepet ve zembil gibi şeylerle Geçimlerini temine çalışıyorlardı. Selman gibi. O halde gelin onlara bu şerefi bahşeden dini ve onları terbiye eden Resulü selamlayalım. Öncelikle de onları seçen, hidayete erdiren ve yeryüzünde insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmet olan bizler için onları öncü ve rehber kılan Yüce Allah'a hamdü senalarda bulunalım. Ashabın önde gelenlerinden kalplerin esrarına vukufiyet ile meşhur Huzeyfe bin Yeman ölüm döşeğindeyken etrafındakiler ona insanlar ihtilaf ettikleri vakit kime müracaat etmemizi tavsiye edersin dedikleri vakit Huzeyfe onlara son nefesiyle beraber şu kelimeleri mırıldandı. Sümeyye oğluna tutununuz. Muhakkak ki o, ölene kadar haktan ayrılmayacak bir insandır. Evet, hak neredeyse Ammar da oradaydı. Gelin şimdi hep birlikte onun hayatını biraz daha yakından inceleyelim. Müslümanların Medine'ye hicretlerinin ilk günleriydi. Müminler vakit kaybetmeden bir mescidin inşasına başlamışlardı. Kalpleri iman ve sevinçle doluydu. Büyük bir aşk ve şevkle çalışıyorlardı. Rablerine karşı hamd ve şükran duyguları içerisindeydiler. Bir kısmı taş getiriyor, bir kısmı çamur karıyor, bir kısmı da binayı inşa ediyordu. Gruplar halinde arılar gibi çalışıyorlardı. Bir yandan da yüksek sesle şiir okuyorlardı. Oturmak yakışmaz bize, Nebi çalıştığı halde. Sonra başka bir şiire geçiyorlardı. Gerçek hayat ahiret hayatıdır Allah'ım, muhacir ve ensara merhamet et. Bir başka şiirde de şöyle diyorlardı: ayakta veya oturarak yahut toz toprak içinde kalarak Allah'ın mescitlerini onaranlar hiç bu şekilde olmayanlarla bir olurlar mı? İnşa edilen Allah'ın beytiydi. Onlar ise sancağı taşıyan ve beyti inşa eden Allah'ın askerleriydiler. Allah Resulü de onlarla birlikte taş taşıyor, var gücüyle çalışıyordu. Neşe içinde söyledikleri şiirler, bu işi ne kadar arzu ve istekle yaptıklarını gösteriyordu. Ve gökyüzü adeta bu kutlu insanları taşıyan yeryüzünü kıskanıyordu. Hayat, en güzel bayramlarından birine şahit oluyordu. AmmârBinYâsir de ağır taşlar taşıyarak bu coşkulu topluluk içerisinde üzerine düşen vazifeyi hakkıyla ifa etmekteydi. Rahmet ve hidayet kaynağı Muhammed, Ammar bin Yasir'in bu gayretini yakından izliyor, şefkatle ona yaklaşıyor ve mübarek eliyle Ammar'ın toz dumana bulanmış başını sıvazlayarak tozlarını silkmeye çalışıyordu.
Bir yandan da onun nur yüzüne bakarak etrafındakileri alçak bir sesle şöyle diyordu. Vah Sümeyye'nin oğluna! Onu azgın bir topluluk öldürecektir. Önsezi ve ileri görüşlülük bir kez daha kendini gösteriyordu. Bu sırada altında çalışmakta olduğu duvar Ammar'ın üzerine yıkıldı. Bazı arkadaşları onun öldüğünü zannettiler ve acaba biz mi sebep olduk diye endişe içerisinde durumu Hazreti Peygamber'e bildirdiler. Fakat Hazreti Peygamber emin bir şekilde onlara şu cevabı verdi. Ammar ölmedi. Onu azgın bir topluluk öldürecektir. Kim bu azgın topluluk? Ne dersiniz? Nerede ve ne zaman öldürecekti Ammar'ı? Ammar bu haberi can kulağı ile dinliyordu. Fakat korkmuyordu. Zira o Müslüman olduğu günden beri her an, her vakit, gece gündüz şehadete hazırlıklıydı. Günler geçti. Devir döndü. Topluluklar gelip geçti. Hazreti Peygamber Refiki Ala'ya yükseldi, vefat etti. Yerine Ebu Bekir geçti. Sonra Ömer halife oldu. Ömer'in akabinden de Zinnureyn, Osman bin Affan hilafete geçti. Bu sıralar İslam karşıtı isyan hareketleri artmış, fitne ve fesad ortalığı kaplamıştı. Bu isyan hareketlerinin ilk kurbanı Ömer olmuş ve bu vakitten itibaren de İslam'ın içerisinde yerleşip kök saldığı peygamber şehri Medine'den yükselen fitne ve fesat rüzgarları bütün İslam dünyasını kaplamıştı. Belki de Osman'ın yönetim işlerine gereken önemi verememesi ve olayları iyi takip edip değerlendirememesi sonucu olsa gerek, olayların önü alınamadı ve bu arada Osman da şehit oldu ve Müslümanlar aleyhine fitne kapıları açıldı. Muaviye, Ali ile hilafet tartışmalarına girdi. Bu olaylar karşısında ashab farklı gruplara ayrıldı. Bir kısmı bu ihtilaflardan elini eteğini çekerek evine çekildi ve İbn Ömer'in şu tavsiyesine uydu. Haydi namaza diyene uyarım, haydi felaha diyene de uyarım. Fakat her kim haydi Müslüman kardeşini öldürmeye ve malını almaya derse, hayır, ben yokum. Bir kısmı Muaviye tarafını tuttu. Bir kısmı ise kendisine biat edilen müminlerin emiri Ali'nin tarafına geçti. O gün Ammar kimin safına katıldı dersiniz? Resulullah'ın hakkında Ammar'ın ahlakıyla ahlaklanınız buyurduğu bu adam kimin tarafını tutmuştu? Nebi'nin hakkında Ammar'a düşmanlık eden Allah'a düşmanlık etmiş olur buyurduğu bu insan hangi gruba katılmıştı? Evinin kenarında sesini işittiği Allah Resulü'nün onun için "Merhaba, ey temiz, güzel insan, ona izin verin girsin" buyurduğu bu kutlu sahabi o gün kimin safına katılmıştı? Ali bin Ebu Talib'in, evet, o gün Ammar, Ali'nin yanında yer almıştı. Taassubundan veya ön yargısından değil, Sadece hakka ve ahde olan bağlılığından dolayı Ali müminlerin halifesiydi. Kendisine biat edilmişti. Bu işe ehil ve layık olduğu için hilafet makamına getirilmişti. Ali halifeliğinden önce de sonra da yüksek meziyetlere sahipti. Öyle ki Hazreti Peygamber katında onun yeri Musa'nın katında Harun'un yeri mesabesindeydi. Hak'tan bir an bile ayrılmayan Ammar, o gün basiret ve ileri görüşlülüğü ile hak ve hakikati Ali'nin yanında görmüş ve onun tarafını tutmuştu. Bu durum karşısında Ali de ferahladı. Zira hak ve hakikat aşığı Ammar kendi tarafındaydı. Demek ki haklı olan kendisiydi. Ve o korkunç Sıffın günü gelip çattı. Ali bir isyan hareketi olarak telakki ettiği Muaviye'ye karşı harekete geçti. Ammar da yanındaydı. O gün Ammar 93 yaşındaydı. 93 yaşındaydı. Savaşa gidiyordu. Onun için yaşın önemi yoktu. Savaşı bir sorumluluk ve görev bildiği sürece kaç yaşında olursa olsun çıkar, delikanlılar gibi sonuna kadar çarpışırdı. Ammar genelde suskun bir insandı. Fazla konuşmaz. Konuştuğu vakitte ancak birkaç kelime söylerdi. Bu da genelde fitneden Allah'a sığınırım sözleri olurdu. Allah Resulü'nün vefatının hemen akabinde de Ammar'ın bu tazarru ve yakarışları devam etti. Günler geçtikçe Ammar'ın yakarışları da artıyordu. Sanki ömrünün sonunda kalbi pakiyle gelmekte olan tehlikeyi adeta seziyordu. Nihayet tehlike çattığında, fitne zuhur ettiğinde Sümeyye'nin oğlu o gün nerede duracağını, hangi safta yer alacağını gayet iyi biliyordu. Evet, Sıffın günü Ammar 93 yaşında olmasına rağmen inandığı, gönül verdiği hakkın ikamesi uğruna kılıcını çekmiş, yola çıkmıştı. Bu savaşla ilgili fikrini de şu sözleriyle açıklamıştı. Ey insanlar! Osman'ın intikamını almak için ortaya çıktıklarını iddia eden şu insanlara karşı bizimle birlikte olun. Vallahi onların maksadı Osman'ın hakkını aramak değildir. Onların tek gayeleri alıştıkları dünya lezzetlerinden kopmamak ve şehvetleri peşinde koşmaktır. Bunların İslam'da bir öncelikleri yoktur ki, Müslümanlar onlara ne diye itaat etsinler? Müslümanlar üzerinde velayetleri de yoktur. Bunların kalpleri Allah korkusu nedir bilmez, Allah'a itaat da etmezler. Osman'ın intikamını almak istiyoruz diyerek insanları aldatıyorlar. Bunlar ancak zorba ve melik olmak istiyorlar. Sonra Ammar sancağı eline aldı, insanların başları üzerinde dalgalandırdı ve şöyle dedi. Nefsim, kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki, bu sancak altında Resulullah'ın yanında savaştım. İşte bugün yine aynı sancakla savaşa çıkıyorum.
Allah'a yemin olsun ki onlar bizi mağlup etseler de kesinlikle biliyorum ki biz hak, onlar da batıl üzereler. Oradakiler Ammar'a tabi oldular. Ona inandılar. Ebu Abdurrahman Es-Sülemi şöyle diyor. Ali ile birlikte Sıffın'e katıldım. O gün Ammar'ın tüm savaş alanını dolaşarak çarpıştığını gördüm. Diğer Müslümanlar da ona tabi olmuşlardı. O adeta onlar için bir sancak gibiydi. Ammar bu savaşta öylesine gayret gösteriyordu ki sanki bu savaşın şehitlerinden birisinin de kendisi olacağını biliyordu. Hazreti Peygamber'in sözleri gözlerinin önünde büyük harflerle dolaşıyordu. Ammar'ı azgın bir topluluk öldürecektir. Bu nedenle sesi ufku çınlatıyor, var gücüyle bağırıyordu. Bugün Muhammed ve ashabına sevgi günüdür. Bir ara Muaviye'nin bulunduğu alana yaklaştı ve şöyle dedi. Sizinle daha önce Kur'an için çarpışmıştık. Bugünse onun tevili için çarpışıyoruz ve hak yerini buluncaya kadar da çarpışmaya devam edeceğiz. Ammar bu sözleriyle daha önce Allah Resulü ve ashabının Ebu Süfyan komutasındaki müşriklere karşı yaptıkları savaşı kastediyordu. O gün onlarla savaşmışlardı. Çünkü Kur'an açıkça müşriklere karşı savaşmayı emrediyordu. Bugün ise her ne kadar onlar Müslüman olsalar da Kur'an açıkça onlarla savaşmayı emretmese de Ammar'ın içtihadına göre onlarla savaşmak ve fitne ateşini ebediyen söndürmek gerekiyordu. Yani dün onlarla dini ve Kur'an'ı yalanladıkları için savaşıyorlardı. 93 yaşındaydı ve ömrünün son savaşına katılıyordu. Muaviye'nin askerleri azgın topluluktan olmak istemedikleri için Ammar'dan çekiniyorlar. Ondan uzak duruyorlardı. Fakat Ammar tek başına adeta bir ordu gibiydi. Bu durum karşısında Muaviye'nin ordusundan bazı askerler onu öldürmek için fırsat kollamaya başladılar. Ve neticede onu öldürdüler. Ammar'ın ölüm haberi kısa sürede etrafa yayıldı. Müslümanlar Medine Mescidi'nin inşası sırasında Hazreti Peygamber'in söylediği şu sözleri hatırladılar. Vah Sümeyye'nin oğluna, onu azgın bir topluluk öldürecek. Bu azgın topluluğun kim olduğu şimdi anlaşılmıştı. Muaviye ve ordusu, bu durum karşısında Ali ve ashabının imanları bir kat daha ziyadeleşti. Muaviye'nin ordusu ise Ali'ye katılma eğilimi içerisine girdi. Bu durum karşısında Muaviye derhal öne çıktı ve şunları söyledi. Evet, Hazreti Peygamber'in sözü haktır. Ammar'ı azgın bir topluluk öldürecektir. Fakat şunu iyi düşününüz. Ammar'ı kim öldürdü? Biz mi? Hayır. Bilakis onu kendi arkadaşları yani birlikte savaştıkları kişiler öldürdü.
Bu yalan ve yanlış tevil, kalplerinde heva ve heves dolu olan bir kısım insanları etkiledi ve savaş bilinen seyri üzere devam etti. Ammar kanlı elbiseleriyle birlikte oraya defnedildi. Müslümanlar Ammar'ın kabri başında şaşkın ve üzgün bir şekilde sıralanmış, Ammar'ın adeta vatanına hasret duyan bir bülbülün sedası gibi söylediği şu sözleri hatırlıyorlardı. Bugün Allah Resulüne ve ashaba sevgi günüdür. Ashabtan biri diğerine, Medine'de oturduğumuz bir sırada Allah Resulü'nün cennet Ammar'a müştaktır, onu özlemektedir dediğini duydun mu diye sordu. Arkadaşı da evet duydum dedi. Aynı olayı Ali, Selman ve Bilal de anlattı. Öyleyse cennet Ammar'a müştaktı. Onu bekliyordu. Ammar ise ahdini ve emanetini en güzel şekilde yerine getirmiş, Allah yolunda üzerine düşen görevi hakkıyla ifa etmiş olarak, gıpta edilecek bir ölümle cennete, o ebedi istirahatgaha doğru yola çıkmıştı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu tür içeriklerden haberdar olmak için abone olun. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm.